Rabbin esenliği her birinizin üzerinde olsun. Bugün her vaazada söylediğim gibi haftanın ilk günüdür. Rabbin yarattığı gündür bugün ve bizler bugün burada gerçekten dünyanın kaygısı, derdi, sıkıntısı içerisinde bir benzin istasyonu gibi, bir dinlenme tesisi gibi buraya giriyoruz ve enerjimizi doldurup ve önümüzdeki bir hafta boyunca tekrardan dünyaya dalıyoruz. Ki buraya katılmak, burada olmak bizler için gerçekten hayati önem taşımaktadır sevgili kardeşler. Dediğim gibi tapınmacı kardeşlere teşekkür ediyorum. Güzel bir tapınma oldu bence. İyi oldu, ben beğendim. Rab bereketlesin. Orada, burada hizmet eden kardeşleri de. Sesleri de güzeldi. Arada bir böyle değişik sesler duymak güzel geliyor, değil mi?
Çok.
<laughs>
Değişiklik iyidir.
1. Petrus 2. bölümde hemen bir ayet okuyarak başlamak istiyorum aslında. Ayet şöyle diyor. Ama siz seçilmiş soy, kralın kahinleri, kutsal ulus, Tanrı'nın öz halkısınız. Sizi karanlıktan şaşılası ışığa çağıran Tanrı'nın erdemlerini duyurmak için seçildiniz. Bir de okuyorum. Ama siz seçilmiş soy, kralın kahinleri, kutsal ulus, Tanrı'nın öz halkısınız. Sizi karanlıktan şaşılası ışığa çağıran Tanrı'nın erdemlerini duyurmak için seçildiniz. Bugüne kadar hiç kimse bana bu şekilde hitap etmedi. Yani sen benim öz mirasçımsın, öz oğlumsun, ben seni çok seviyorum. Yani belki anne baba dışında hiç kimse bu şekilde hitap etmedi. Ama bakın burada öyle bir şeye layık kılınıyoruz ki Rab tarafından hakkımız olmayan bir şeye Rab tarafından layık kılınıyoruz. Diyor ki siz seçilmiş soy. Seçilmiş olmak için ne yapmak gerekiyor? Bir şey yapmak gerekmiyor değil mi? Seçilmiş olmak için.
Seçendeyiz. Biz seçende.
Çünkü birinin sizi seçmesi gerekiyor.
Seçmesi.
Yani o sizin öz iradenizde olan bir şey değil. Tanrı tarafından seçilmiş soy, kralın kahinleri. Kahin olmak kolay mıydı? Ne dersiniz? Eski Antlaşmayı okuyup bitiren var mı sevgili kardeşler? Çok fazla el görmek istiyorum. Eski Antlaşmada kahin olmak kolay bir şey miydi? Kahin olabilmek için bir okulu bitirmeniz mi gerekiyordu? O neydi? O da Tanrı tarafından verilmiş bir şeydi değil mi? O kahinliği de Tanrı seçti ve Tanrı bir oymaktan kendisine kahinler atadı. Ama yeni antlaşmaya baktığın zaman yeni antlaşmada aynı Tanrı, bakın aynı Tanrı size diyor ki daha önceden eski antlaşmada İsrail'e seçilmiş soy diyen Tanrı İsa Mesih'in kanıyla bugün milletlere, bütün dünyaya şunu söylüyor. Aslında seçilenlere. Ama siz seçilmiş soy, kralın kahinleri, kutsal ulus.
Ne dersiniz? Kutsal bir ulusumuz var mı? Benim yok. Benim ulusumun elleri kirli. Benim ulusumun elleri kanlı. Ben düşünüyorum ki bütün dünya üzerindeki bütün ulusların elleri kirlidir ve kanlıdır.
Kutsal yok.
Ama diyor ki kutsal ulus diye hitap ediyor Tanrı burada. Kutsal bir ulustan bahsediyor. Eski Antlaşma'da İsrail halkına bu şekilde hitap eden Tanrı bugün İsa Mesih'in kanıyla milletlere kutsal ulus diye hitap ediyor. Bugün eski antlaşmada aslında bir iki tane kralın hayatına bakmak istiyorum sevgili kardeşler. Oradaki krallıklarda şöyle bir şey oluyordu. O krallar da aslında kendi hakları olmayan bir şekilde kral oluyorlardı. İlk kralı hatırlarsınız, İsrail'in ilk kralı. Tanrı dedi ki kendinize kral istemeyin, ama dediler ki hayır, bütün ulusların kralları var, bizimki de olacak. İlk kral geldi ve Tanrı ondan hoşnut kalmadı. Yerine Davut geldi. Davut.
Ya.
Tanrı onun için diyor ki hoşnut olduğum adam diyor Davut için. Çok az kral için bu sözü söyler Tanrı. Çok az kral için bu sözü söylemiştir Tanrı. Davut için diyor ki gönlüme göre bir adam ve hoşnut olduğum kişi diyor Davut için. Ve Tanrı gerçekten Davut'tan hoşnut oldu ve İsrail halkını aslında Davut'un halkını, Davut'un soyunu söyleyeyim. Tanrı Davut'a verdiği söz sayesinde Davut'un soyunu ayakta tuttu, biliyor musunuz? Çünkü Davut'un soyundan gelenler de İsa Mesih'in haricinde Davut'un soyundan gelenler de Tanrı'nın gözünde, Krallar kitabına bakın diyor ki genelde kötü olanı yaptı. Kötü olanı yaptı. Kötü olanı yaptı. Ve diyor ki babası, atası Davut gibi davranmadı. Rabbin gözünde kötü olanı yaptı. Ve Davut'tan sonra kim geliyor? Süleyman. Nasıl bir adamdı Süleyman? Çok zengin değil mi? Çok zengin. Çok zenginden kastınız ne? Kişiden kişiye göre değişiyor da bu. Çok zengin yani, öyle söyleyeyim size. Çok zengin bir adam. Çok bilge bir insan ki bu Tanrı tarafından verildi buna. Hiçbir şey diğer kralların da olduğu gibi Süleyman'ın da hiçbir şey elinin eseri değildi. Her şey Tanrı tarafından verildi. Öyle bir bilgelik verdi ki Tanrı ona ve öyle bir zenginlik verdi. O bilgelik içerisinde Süleyman, size şunu söyleyeyim, hemen hemen birçok İsrail kralından daha büyük bir şekilde günaha battı, biliyor musunuz?
Süleyman peygamberden bahsediyor. Peygamber olarak biliyorsunuz, kral olarak
Evet.
belirttiğimiz Süleyman'dan bahsediyorum. Bütün İsrail kralları içerisinde hemen hemen en fazla günah içine batan krallardan bir tanesi oydu. Çünkü o ana dek, o güne dek İsrail halkı içerisinde evet insanlar putlara, değişik inançlara tapan insanlar çıkıyordu. Kesinlikle oluyordu. Ama Süleyman bunu ilk olarak aleni bir hale getirdi, biliyor musunuz? İlk olarak bunu aleni bir şekilde putlarını dikti ki, neden dikti?
Politik. Politik olarak yani politik
Politik olarak yaptı. Çünkü dedi ki bütün dünyada benim halkımla bütün dünya barış içerisinde yaşasın. Güzel bir düşünce, güzel bir istek. Ama bunu yapmak için ne yaptı? Bütün krallıklardan kız aldı.
tarih.
Tanrı'nın buyruğu vardı İsrail kralları için. Dedi ki, 3 tane buyruk vardı. Dedi ki başka uluslardan kız almayacaksınız ve kız vermeyeceksiniz. Hatta diyor ki ayette arasına bile girmeyin ve aranıza almayın ulusları. Çünkü Tanrı diyor onlar sizi kendi ilahlarının ardınca götürecekler. Krallar için 3 tane buyruk vardı. Dedi ki başka uluslardan kız almayacaksınız. Kendinize altın, gümüş biriktirmeyeceksiniz ve Mısır'dan at almayacaksınız. Çünkü Mısır'dan köle olarak çıktınız, oraya geri dönmeyeceksiniz dedi. Ve Süleyman hiçbirini aksatmadan hepsini teker teker yerine getirdi, biliyor musunuz? Diyor ki Süleyman'ın 700 karısı, 300 cariyesi vardı. 1000 tane.
Ya maalesef.
Biraz fazla değil mi?
Çok çok fazla.
<laughs> Evet.
Aşırı.
Ve Süleyman aslında bu karılarını hoşnut etmek için, bu eşlerini hoşnut etmek için eşlerinin inandığı ilahları, eşlerinin inandığı putları Yeruşalim'e, kutsal yere getirdi sevgili kardeşler. Kutsal yere, Tanrı'nın konutunun olduğu yere getirdi. Sağında solundaki tepelere benim karılarım başka yerlere gidip yolda uğraşmasınlar. Hemen ben burada onlar için de birer tane tanrı yapayım. Burada tanrılara tapınsınlar diye düşündü. Bütün uluslarla, bütün dünyayla barış içinde yaşayayım diye düşündü. Oysa bir baktı ki kendisi de eşlerinin, karılarının yolundan gitti. Tanrı'ya yüz çevirdi ve diyor ki iki tane iğrenç put var. Aşterot ve Kenoş diye geçiyor. Ve bunlara diyor ki bu putlara kurbanlar sunmaya başladı Süleyman peygamber. Peki hal böyle olunca Tanrı Süleyman'dan hoşnut kaldı mı?
Hayır.
Süleyman'a ne dedi? Dedi ki ben, Tanrı'nın verdiği söylem şuydu. Dedi ki ben senden hoşnut kalmadım. İsrail'de 12 tane krallık var, 12 tane oymak var dedi. Sen 12 oymağa krallık yapıyorsun. 10 oymağı senin elinden alıp senin yanında çalışan bir adama vereceğim. Sana 2 oymak sadece kalacak. O da dedi ki senin için değil, babanın hatırı için. Davut'un hatırı için. Bu iki.
Ondan sonra bölündü.
Evet. Ondan sonra İsrail, bir bütün olan İsrail ikiye bölündü.
İsrail Krallığı ve Yahuda Krallığı olarak ikiye bölündü sevgili kardeşler.
Yahuda.
Şimdi o gelecek olan Süleyman yerine gelecek olan kraldan biraz bahsediyorum. Bu kral da aslında kral değildi. Yani Tanrı tarafından krallığa seçilmişti. Çünkü bizim ülkemizde bir söylem var, bir söz var. Derler ki koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler.
Keçiye.
Baktı İsrail halkı içerisinde koyun yok. Bir tane keçi var, Abdurrahman Çelebi. Bu adamı gördü ve adam aslında kötü bir insan değildi. Okuyorum kardeşler. Yarovam adında biri. Diyor ki Yarovam'ın krala karşı ayaklanmasının öyküsü şöyleydi. Kral yani İsrail kralı Süleyman'a karşı ayaklanması şöyleydi. Süleyman Millo'yu yaptırıp babası Davut'un kentindeki surların gediğini kapatmıştı. Bu arada 1. Krallar 11. bölüm. Yarovam çok yetenekli biriydi. Süleyman bu genç adamın nedenli çalışkan olduğunu görünce Yusuf soyunun bütün ağır işlerinin sorumluluğunu bu adama verdi diyor. Bir gün Yarovam diyor Yeruşalim'in dışına çıktı. Yeruşalim'in dışına çıkıyor ve aslında Süleyman ona çok büyük bir yetki vermişti. Bir oymağın ustabaşısı mı diyeyim artık birçok alanda yetkili olan kişisiydi Yarovam. Yarovam bir gün ayrıldı ve Yeruşalim'in dışına çıktı. Yeruşalim'in dışına çıktığı zaman yolda diyor ki Şilolu peygamber Ahiya onu görünce onun yanına gitti. Güzel böyle takım elbisesini giymiş. Aslında takım elbise değil de özel peygamber kıyafetini, yeni kıyafetini giydi ve Yarovam'ın yanına gitti. Yarovam'la beraber bir yol yürüdükten sonra Yarovam'a döndü, dedi ki Tanrı Süleyman'dan memnun değil. Tanrı ondan 10 oymağı alacak ve sana verecek.
Ya.
Düşünün kardeşler, bir yerde işçisiniz, bir yerde yani şu anki halinizle yaşıyorsunuz ve bir tane peygamber size çıkıp diyor ki bu ülkenin 7 bölge diyelim, bu ülkenin 5 bölgesinin yönetimini ben sana veriyorum. Şimdi aman bu videoyu da böyle çekerler, kırparla işte ülkemizi parçalamaya çalışıyorlar falan filan. Sadece örnek olarak veriyorum. Böyle bir şey yok. Biz hiçbir şeyi parçalamak istemiyoruz. 5 bölgeyi diyor ki Murat abi baz alalım. Murat abi çıkıyorsun. Bir tane peygamber geliyor, diyor ki Tanrı senden hoşnut kaldı. Diğerinden hoşnut kalmadığı için 5 bölgenin yönetimini sana verecek. Diğer 2 bölgenin yönetimini kendisi devam edecek. Ne yaparsınız?
Sevinirsin değil mi? Ve ondan sonra ona sorarsın, ondan öğrenmek istersin ben ne yapabilirim diye. Eğer Tanrı sana seslendiyse benim için ilerideki atacağım adımların daha sağlam bir şekilde yere basması için ben senden öğrenmem gerekir dersin. Ve o Şilolu peygamber, o peygambere danışırsın ve o peygamberden bir şeyler öğrenmek istersin. Ve aslında Yerovam da böyle yaptı ve uzun uzadıya onunla konuştular. Diyor ki Ahiya ona her şeyi anlattı. Krallık yapabilecek her şeyi anlattı. Bakın bizim vaazın başında dedim ya, bizler kutsal ulus olmadığımız halde Tanrı kutsal ulus diye hitap ediyor. Bizler kahin olmadığımız halde Tanrı bizlere kahinler diye hitap ediyor. Bu adam bir kral olmadığı halde Tanrı ona krallık veriyor sevgili kardeşler. Ve bu krallığı sen yöneteceksin diyor. Bakın her birimizin elinde gerçekten bir krallık var.
Amin.
Doğru mu?
Amin.
Biz İsa Mesih'e ne diyoruz?
Kralımız, Rabbimiz,
Sadece kral değil.
Rabbimiz, Efendimiz, yargıcımız,
Kralların kralı diyoruz değil mi? Bütün krallıkların üzerinde egemenlik süren kral diyoruz. Kralların kralı. Onun krallığında eğer sen Tanrı'nın öz halkıysan bir kraldan sonra yerine kim geçer? İkinci kral. <laughs> Onu da onu demiyorum. Kral öldükten sonra genelde yerine kim geçer? Oğlu geçer değil mi?
var, şehzadesi geç.
Oğlu varsa oğlu geçer. Tanrı diyor ki siz benim öz halkımsınız. Tanrı'nın krallığında krallık yapmaya yetkin misiniz? Amin.
Amin.
Amin diyorum sevgili kardeşler. Bu adam gibi, bu adam nasıl bu krallığı hak etmedi? Biz de bu krallığı hak edecek hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapamayız da zaten bu krallığı hak edecek. Ama Tanrı bizleri kral olarak seçti bu adam gibi. Ama bakalım bu adam bu krallığa sadık mı kaldı? Yoksa bu adam kendi egosunu tatmin etmek için ya da kendi çıkarının peşinde koştuğu için bu ülkeyi, bu krallığı yok mu etti? Bir bakalım sevgili kardeşler. Evet, bu adam gerçekten Süleyman öldükten sonra Süleyman'ın oğlu döneminde bu adam İsrail'deki 10 tane oymağa krallık etmeye başlıyor. Ve o zamana kadar düşünün 10 tane oymanlık, oymanlık diyorum ne?
Oyma.
Oymak, 10 tane oymak bu adamın krallığı altında. Ve her yıl insanlar nereye kurban kesmeye gidiyorlar?
Yeruşalim'e,
Yeruşalim'e. Yeruşalim kimde?
İsrail.
Süleyman'ın oğlunda. Bakın krallık ikiye bölündü. Yarovam'ın krallığındaki insanlar her yıl kurban sunmak için Yeruşalim'e giderlerdi. Yarovam şöyle bir düşünmeye başladı. Dedi ki ben bu halka izin verirsem sürekli Yeruşalim'e gidip gelip orada tapınağa gidip gelmelerine, sunu sunmalarına, belki Süleyman'ın oğlu onların aklını çeler, kafalarını karıştırır. Beni buraya çıkardıkları gibi aşağı indirip beni öldürürler. Bakın. İnsanın kafasına böyle düşünceler geliyor değil mi?
Gelir.
Ama yapması gereken şey neydi?
Sadık kalmak.
Sadık kalmak. Her birimizin aklına inanın ki böyle affedersiniz tilkice düşünceler geliyor. Böyle sinsice düşünceler geliyor. Acaba bu düşünceler bizi mahkum ediyor mu? Çünkü şeytanın saldırdığı yer neresidir biliyor musun sevgili kardeşler? Şeytan başa saldırır.
Önce.
Kafaya saldırır. Senin düşüncelerine girerek senin hayatını yönlendirmeye çalışır. Ve bu adamın kafasına girdi. Bu adama dedi ki senin halkın oraya gider. Süleyman'ın oğlundan hoşnut kalırsa geri dönüp seni öldürür. Ve dedi ki öyleyse biz ne yapalım? Danışmanlarına danıştı. Bakın danışmanlarına danıştı. Daha önceden kendisini kral olarak mesheden peygambere bir şey sormadı. Peygamber ki değil mi? Çünkü o bir mevkiye geldi artık.
Ha?
Gitti danışmanlarına danıştı. Ne yapalım dedi. Dedi ki ne yap? Sen tapınma yerlerini buraya getir. Bugün aynı kirli siyaset bu ülke üzerinde var. Gerçekten o kadar iğrenç vaatlerde bulunuyorlar ki siyasetçiler. Bir siyasete atandığı zaman kendileri o koltuktan inmemeleri için her türlü siyasete baş vurabilirler. Hatta bazen bunun şakası da oluyor. İç Anadolu'da bir tane belediye başkanı mı kim? Bana oy verirseniz buraya deniz getireceğim diyor. Mümkün mü bu? İç Anadolu'ya deniz gitmesi mümkün mü? Bu adam da aslında dedi ki siz Tanrı'ya gitmeyin. Gerek yok. Ben kral olarak kalayım. Haşa huzurdan ben Tanrı'yı buraya getireceğim. Ve ne yaptı? Kendi etrafında o 10 oymak içerisinde her tarafa tapınma yerleri dikti.
Evet.
Ve Musa'nın kardeşi Harun'un günahı neydi hatırlarsınız değil mi?
Evet.
Buzağı yaptı.
Buzağı yaptı. Evet.
Ve dedi ki sizi Mısır'dan çıkaran Tanrınız budur. Ne kadar iğrenç bir söylem ya. Şeyde Doğu Anadolu'da özellikle Tunceli bölgesinde bir hayvanın adını anarken karşıdaki insana bir hayvandan bahsedilirken affedersin diye bahsediliyor. Örnek veriyorum bir köpekten ya da bir öküzden bahsederken affedersin işte köpek ya da öküz şunu yaptı deniyor. Yani bu kelimeyle insanlar arasında konuştukları zaman İnsanlar af diliyorlar. Ama bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bunlar diyor ki sizi Mısır'dan çıkaran Tanrınız bu buzağlardır. Ve Yerovam da aynısını yaptı. İki tane altın buzağı dikti ve dedi ki İsrail'e Yeruşalim'e gitmenize gerek yok. Sizin Tanrınız buradadır. Sunularınızı ona sunun dedi. Ne dersiniz, Tanrı hoşnut kaldı mı bu durumdan?
Olur mu hiç?
Kalmaz değil mi? Bir peygamber bu olayı duyuyor sevgili kardeşler. Ve orada büyük şeyler de yaptı. Sunaklar yaptı ve üzerinde yakmalık sunular sunulan sunular yaptı. Bir peygamber, Tanrı'nın bir peygamberi bu durumu öğrenince geldi, sunağa el uzatarak sunakla konuşmaya başladı. Bakın sunağa ne diyor? Sunakla ilgili peygamberliği. Yahuda Yarovam buhur yakmak için sunağın yanında dururken bir Tanrı adamı Rabbin buyruğu üzerine Yahuda'dan Beytel'e geldi. Rabbin buyruğu uyarınca sunağa karşı şöyle seslendi. Sunağa seslendi. Sunak, ey sunak! Rab diyor ki Davut'un soyundan Yoşiya adında bir erkek çocuk doğacak. Buhur yakan tapınma yerlerinde görevli kahinleri senin üstünde kurban edecek. Üstünde insan kemikleri yakılacak. Aynı gün Tanrı adamı bir belirti göstererek konuşmasını şöyle sürdürdü. Rabbim bana açıkladığı belirti şudur. Bu sunak parçalanacak, üstündeki küller çevreye savrulacak. Kral Yarovam Tanrı adamının Beytel'de sunağa karşı söylediklerini duyunca ne yaptı Yarovam? Böyle bir peygamberlikten sonra yapması gereken tutum nedir sizce? Aslında Tanrı tövbeye çağırıyor, biliyor musunuz?
Tövbe etmesi lazım. Tövbe etmesi lazım.
Bakın Adem ve Havva olayından da biz çok bahsettik. Tanrı Adem'e soruyor karın nerede? Sonra Tanrı kadına soruyor neden bu günahı işledin? Tanrı bunları bilmiyor mu? Biliyor değil mi? Tanrı herkese tövbe fırsatı veriyor. Buradaki Yarovam'a da bir tövbe fırsatı verdi ki bir peygamber gönderdi. Peygamber Yarovam'a değil sunağa karşı şey yaptı. Peygamberlik etti. Yarovam'ın yapması gereken tek şey alçak gönüllülük takınıp tövbe etmek. Tanrı Davut'tan niye memnundu? Davut çok mu kusursuz bir insandı? Hayır.
Tövbe etti.
Davut tövbe etmesini bilen, alçak gönüllülük takınan bir kişiydi. Gerçekten de böyle bir kişiydi. Ve ondan dolayı Tanrı ondan hoşnuttu. Ve Yarovam'dan bu tutumu beklerken Yarovam ne yaptı biliyor musunuz? Tanrı adamına el uzattı, yakalayın şunu dedi askerlerine. Ve Yarovam'ın eli o düştü aşağı. Felç oldu. Felç olduğu zaman bu sefer Yarovam'a gitti, dedi ki Tanrı'na dua et benim elimi iyileştirsin. Ve gerçekten Tanrı'ya dua etti. Bu adamın eli, Yarovam'ın eli iyileşti ama Yarovam durmak bilmedi. Gerçekten diyorum ki durmak bilmedi. Burada diyor ki Rabbin sözünde kendisinden önce gelmiş olan kralların içerisindeki en kötü kraldı bu.
Yarovam'dan bahsediyor. Zaten ondan önce 3 tane kral vardı. En kötü kral buydu. Ve diyor ki Yarovam çok büyük bir günah işledi. Aslında tövbe etti ama ondan sonra ne yaptı biliyor musunuz? Bu olaya karşın Yarovam gittiği kötü yoldan ayrılmadı.
Vay vay vay.
Yine her türlü insanı tapınma yerlerine kahin olarak atadı ve bunlara kahin olmak isteyen herkese görev verdi. Kahin olmak isteyen herkese görev verdi. Yarovam'ın soyu günah işledi. Bu günahlar onların yeryüzünden silinip yok edilmesine neden oldu. Gel git zaman kardeşler, Yarovam'ın bir oğlu oldu ve Yarovam'ın oğlu amansız kötü bir hastalığa yakalandı. Yarovam ne yaptı dersiniz? Putlar dikip sizi İsrail'in tanrısı bu iki buzağıdır diyen ve her tarafa tapınaklar dikip herkesi kahinliğe atayıp kendisi de kahinlik yapan Yarovam oğlu hastalanınca ne yaptı biliyor musunuz? O zaman Tanrı'ya başvurdu. Çünkü canına değdi artık. O acı onun canına yapıştı. Hani Eyüp kitabında Tanrı Eyüp'ün her şeyini alıyor ya, bir anda hayvanları yok oluyor, çocukları yok oluyor, bütün mal varlığını kaybediyor. Şeytan Tanrı'ya diyor ki can can diyor, sen onun canına dokun. Şimdiye kadar sen onun malına dokundun, onun çocuklarına dokundun. Evet canı yandı ama sen onun kendi canına dokunursan sana sövecektir diyor. Tutumu değişecektir. Bakın Eyüp çok alçak gönüllü bir insandı. Tutumu değişecek, sana sövecek diye şeytan Tanrı'yla konuşuyor. Burada bu adamın da Tanrı'dan uzak bir yaşam yaşayan bu adamın da artık canına dokunduğu zaman yolunu değiştirdi. Karısına dedi ki sen dedi kılık kıyafetini değiştir, üstünü başını değiştir. Artık bugün insanlar, kadınlar peruk takıyorlar. Zaten böyle bir boyama, makyaj olayı olduktan sonra bir bakıyorsunuz bambaşka bir insan karşına çıkıyor. Hatta bir ara televizyonda haberlerde izlediniz mi bilmiyorum. Bir adam karısından boşandı. Çünkü dedi ki evlendik, sabah uyandık evde yabancı biri var sanıyorum. Eşi makyajını temizleyince karısını tanıyamamış. <laughs> Öyle bir şey vardı, öyle bir haber vardı. Bundan dolayı karısından boşandı. Neyse aslında konumuz bu değil, <laughs> makyaj olayı değil. Yarovam karısına dedi ki sen kılığını değiştir. O peygamberin yanına git. Peygamber seni tanımasın ama çocuk için sor, acaba yaşayacak mı, ölecek mi? Peygamberin diyor ki gözleri artık kapanmak üzereydi, kör olmak üzereydi. Yani yaşlılıktan görmüyordu. Ama Tanrı ona seslendi, dedi ki Yarovam'ın karısı senin yanına gelecek. Sen ona şu bildiride bulunacaksın. Bu çocuk ölecek diye. Ve Yarovam'ın Karısı kralın huzuruna girer girmez peygamber dedi ki gel dedi, kralın karısı gel.
Hmm.
Senin bana sormak istediğin şeyi ben sana anlatayım. Sen hasta olan çocuğunun durumunu sormak istiyorsun. Bugüne kadar senin kocan neredeydi? Ben senin kocanın yanına geldim. Bakın o peygamber. Ben senin kocanın yanına geldim. Rabbim müjdesini senin kocana verdiğim zaman sevindi. Benden öğrendi. Ama günaha sebep olmasına gereken düşüncelere girdiği zaman neden bana danışmadı? Nasıl ülkeyi bu hale soktu? Bakın sevgili kardeşler, bir insan günah işlerse kendisini günah altına sokar. Bir yönetici günah işlerse eminim ardından giden binlerce insanı günah altına sokar. Bu adam onlardan bir tanesi. Sen dedi şimdiye kadar bana sormadın, bana danışmadın. Sana bir krallık verildi. O krallığa geldikten sonra şeytan başına saldırdı senin ama sen bana danışmadın. Sen kime danıştın? Çevrendeki danışmanlara danıştın. Ve bundan dolayı ben sana diyorum ki, Tanrı da sana diyor ki sen ülkeye ayak basar basmaz senin oğlun ölecek. Ve sevgili kardeşler gerçekten bu şekilde oldu. Kadın ülkeye ayak basar basmaz çocuk öldü. Ve bir peygamberlik vardı. Dedi ki senin sülalenden tek bir kişi Tanrı gözünde lütuf buldu. Bu çocuk. Bu çocuk gömülecek ama hiçbirinizin mezarı olmayacak dedi. Mezarınız belli olmayacak. Bakın ne güzel bir hayatı vardı değil mi? Kralın altında çalışıyor. Kralın buyruğu altında çalışıyor. Şanı var, şöhreti var. Muhtemeldir ki kral bunu öyle iyi bir pozisyona getirdi. Neyi var? Parası, pulu var. İyi bir hayat sürerken Tanrı ona daha iyi bir hayat vaat etti değil mi? Kral olmayı vaat etti. Ama bu krallığa yaraşır bir şekilde hareket etmedi sevgili kardeşler. Ne oldu? Son durumu ilk durumundan daha kötü oldu. Bundan dolayıdır ki Rabbin sözünde şöyle bir şey geçer, şöyle bir peygamberlik geçer. Der ki içerisinde kötü ruh olan kişilerden bahseder. Der ki onların üzerindeki kötü ruh İsa Mesih adıyla kovulur. O kişi İsa Mesih'in ardından gitmezse bu çıkan kötü ruh gider kendisinden daha kötü 7 ruh daha alıp gelir o bedene yerleşir. Ve der ki, diyor ki o kişinin son durumu ilk durumundan daha kötü olur. Ve bu adamın durumu da böyle oldu. En son durumu mezarı bile yok. Daha ne olabilir ki?
Ne olabilir?
En son durumu ilk durumundan kat kat daha kötü oldu. Sevgili kardeşler, Rab her birinize bir krallık verdi. Doğru mu? Biz şimdi bu krallıkta yaşamak için kime danışacağız?
Tanrı'ya.
Kimden duyacağız?
Rab'den, Mesih'ten,
Öyle değil mi sevgili kardeşler?
sözüne bakarak.
Bunu yapalım. Gerçekten.
Amin.
Ben bugün felaket tellallığı yapmaya gelmedim buraya.
Diyor ki her Rab Rab diyen kurtulmayacak diyor. Sona kadar kalan kurtulacak diyor.
Amin.
Diyor ki sen İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı olduğunu kabul ediyorsun diyor. İyi yapıyorsun. Rabbin sözünde geçiyor. Şeytanlar ve cinler de diyor buna şehadet ediyorlar diyor. Onlar da biliyorlar, onlar kurtulacaklar mı? Sona kadar kalan kurtulacak.
Eyleme dökerek.
Evet. Rab bu krallığa sizi karşılıksız olarak seçti.
Amin.
Amin.
Hiçbiriniz bir şey vermedi. Hanginizin babası kral? Benim babam kral değil. Murat abi baban kral mıydı?
Hayır.
Kral mıydı? Amin. <laughs> Göksel babadan bahsetmiyorum.
Evet, kral diyorlardı benim babama.
Gerçekten. Bir tane kral kızı var aramızda. Kraliçe ablamız var. Onun dışında hiç kimse kral değildi. Kral çocuğu değildi. Kimin?
Herkesin bir babası kraldı. Benim babam benim için
<laughs> Konu bu değil ya. <laughs> Bundan bahsetmiyorum. Ali abi duyuyor musun? Bu krallığa sadık kalmamız gerekiyor sevgili kardeşim.
Amin.
Amin.
Bizler gerçekten elimizin eseri olarak bu krallığa gelmedik. Kendi gücümüzü gösterisi olarak, kendi gücümüzü ortaya koymuş olduğu bir yetki olarak gelmedik buraya. Bizler karşılıksız olarak geldik. Bu krallığa sadık kalalım. Bu krallıkta sadıkça krallık yapalım.
Amin.
Ve danışmanımız burada sevgili kardeşim.
Amin.
Danışmanımız burada bizim. Rab her birinizi bereketlesin. Selamünaleyküm.